Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi yine tek ben bu kanalı açıyorum şu anda. Demek ki korkunç şeyler olacak. Sirenler çalıyor fark ettiyseniz. Bugün abime çok büyük, bak çok çok büyük, daha önce hiç görmediğiniz bir içerikle karşı karşıyayız. Büyük bir kışkırtma yapacağım ona. Biliyorsunuz ki beni az daha Deliler Hastanesi'ne tıkıyordu kendileri. Neler yaşadım, nasıl ağladım, kalbim çıktı, aklım yerinden çıktı. Gerçekten de deliriyordum. Ve bana bunu yaşattığı için tabii ki de karşılığını alacak. Ben arkadaşlar, intikam soğuk yenen bir yemektir. Soğuğu moğu geçin, soğuk moğuk değil. Sıcacık yenecek o intikam, sıcacık. Hemen arkasından, hemen arkasından ki abimin beklemediği en zayıf anında onun yakasına yapışacak bu kışkırtma. Arkadaşlar ben neler yapıyorum, hemen geçelim. Bugün arabamız çalınıyor. Bu kadar basit ve net. Ben çok güzel bir plan hazırladım arkadaşlar ve bu planda hemen sizlere göstermek isterim. Ben bir dosya hazırladım. Bu dosyada benim arabam çalındı. Bunun için bir duyuruda bulundum. Polislerden haber bekliyorum dosyasıdır. Bu imzalar atıldı vesaire vesaire diye. Abim çok güzel kanacak. İnanıyorum. Çok da başarılı olacağız. Kesin eminim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar daha arabayı yeni aldık. Ve abim bu kara haberi duyunca aklı yerinden çıkacak. Ben önden bu arada arabayı gittim. Farklı konuma koydum. İlerleyen süreçlerde göreceksiniz zaten o konuma gideceğiz. O yüzden de arabayı oraya koydum. Çok yakın yani. Her şey o kadar güzel planlandı ki bu videoyu hiç ilerletmeden sadece izleyin arkadaşlar. Ve bunun daha devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ben bu videoya çok uğraşıyorum. Lütfen. Bak lütfen aşklarım. Buna bir 100.000 like gelirse çok ama çok mutlu olurum. Bu videolardan daha çok gelecek. Biliyorsunuz kışkırtmalar bitmez. Şu anda abim anneannemde. Bayağı bir saattir anneannemde bu arada. Herhalde bir yarım saate falan gelir. Biz de o sırada kameraları kuracağız. Ve benim sanki reklam çekimim varmış gibi krem reklamı yapacağım sizlere. Zaten ondan sonra olaylar gelişecek ve siz de göreceksiniz. Hazırsak artık kameraları kuralım ve abimi bekleyelim bence. Ay çok heyecanlandım. Ay kalbim inecek. Ay bir dakika. Ama yapacağız ve başarılı olacağız. Hadi başlasın. Evet arkadaşlar, yerimizi aldık çok şükür. Şimdi ben bu dosyayı bir kaybedeyim ortalıktan, şuraya bir sokayım. Abim gelince çıkartırım onu. Onun haricinde bence artık abimi arayalım ve neredeymiş, ne zaman geliyor bu beyefendi bir soralım bakalım. Abicim sabah beri polishane, emniyet emniyet geziyorum. Sen nerelerdesin? Arabayı çaldırdım, arabayı. Hadi bakalım, aradım, hoparlöre verdim, sesi de açayım.
Efendim Pınar.
Alo abi, ne yapıyorsun?
Trafikteyim ya. 40 dakika oldu.
Ne kadar uzun sürdü gelmen ya.
Hiç sorma. 17 dakika gösteriyor navigasyon. Sen ne yapıyorsun?
Biz de şimdi Kadir geldi ve benim bir tane krem çekimi olacaktı ya, reklam. Onu çekeceğiz birazdan.
Ha. Ha, bilmiyorum. İyi.
Hı hı, tamam.
Tamam. İyi geliyorum zaten.
İyi hadi gel.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay. 17 dakikaya buradaymış <laughs> arkadaşlar. Yani bayağı da var ya. Ağaç olacağız burada sanki. Neyse hiç sıkıntı değil. Benim tabii modum düşükmüş gibi yapacağım ve siz de göreceksiniz zaten. O yüzden anlatmıyorum. Ya spoiler vermek istemiyorum ama ağzımdan sürekli sanki spoiler çıkacakmış gibi. Artık şu ağzımı bantlayacağım. Tamam, artık abimi bekleyelim gelsin. Sonra başlayalım. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? 15 dakika oldu arkadaşlar. 2 dakika içinde burada olması lazım. Beklemekten yoruldum ya. Gerçekten de şurada bir reklam çekseydik keşke. Bakalım. Vallahi geldi.
Hello.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel.
Ne habersin? Hadi selam, ne haber?
İyi.
Selam, iyi. Senden ne haber?
İyi ben de.
İyi.
Çekimdesiniz.
Aynen.
Nerede çekiyorsunuz?
Burada, tam burada çekiyorum da oturduğum yerde. Sen de üstünü falan çıkart gel abi.
Ha, ya buraya çıkart, fark etmez. Şuraya otursam sıkıntı olur mu?
Kanka. Otur otur.
Anneannem selam var bu arada.
Ay aleyküm selam ya. Ben de yakında gideceğim inşallah.
Ha, o kadar çok trafik vardı ki canım çıktı.
Oradan dönüşte var ya hep öyle.
50 dakikada falan geldim galiba. Aşırı kötü.
Oradan dönüşte hep öyle oluyor.
Benzin az bu arada, benzin fullledim Mercedes'te.
İyi, kesene bereket aşkım, sağ ol.
Ne demek?
Ay biz de şimdi çekeceğiz de of başıma ağrı girdi ya.
Ha? Neden? Ağrı kesici içtin mi?
Yok içme, ben ilaç çok sevmem bilirsin o yüzden.
Evet.
Neyse çekelim bence Kadir. Ondan sonra şey yaparız yani. Sen de yanımda dur da abi. Desteğim, <laughs> destek ol bana.
Tamam.
Evet, giriyorum o zaman. <clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere en sevdiğim nemlendirici... Dur, en baştan alayım. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere en sevdiğim nemlendiricileri göstereceğim. Ve gerçekten de kokuları... Ya bu cümle de saçma oldu sanki ya.
Pınar iyi misin?
Bir anda cümleden cümleye sanki şey yapıyorum.
Kafanı topla. Ben açta çıkmıyorum değil mi?
Ah.
Ben şu Pınar iyi misin? Su falan getireyim mi?
İyiyim ama hani böyle aslında çok iyi değilim ya. Modum çok iyi değil ya.
Belli zaten, kafanı veremiyorsun.
Yok.
Cümle falan kuramadın.
Bir daha deneyelim.
Bir daha dene ya. Aynen olabilir bu arada. Çok normal bir şey bu yani.
Hepinize merhaba aşklar. Bugün sizlere en sevdiğim nemlendiricileri... Aa, yok ya, yapamıyorum.
İyi mi? Niye böyle?
Yani geldiğimizden beri böyle.
Neden bugün böyle oldu bilmiyorum.
Pınar, bir şey mi oldu? Ne oluyor?
Ay yok vallahi ben bugün yapamayacağım galiba bunu ya.
Hayır, bütün gün böyleyim. O kadar. Saçmalama, bu kadar gelmiş ekip yani şu anda reklam çekimindesin.
Ama
Yani yapabileceğin bir şey var mı? Kafan çok dağınık çünkü.
İstiyorsan bir ara verelim.
ya aslında ara olsa da bilmiyorum ki yani şu anda hiçbir reklam şey yapasım yok yani.
Yani Pınar ne oldu? Bir şey var, hayır bir şey var. Yine bir yayın tarihi falan var, bunun yetişmesi lazım yani. Şu anda bunu çekiyorsanız bir senin kendini toparla bir. Dinlenelim istiyorsan bir hani kafanı falan dağıt.
Bir aynen. Abi ya.
Bir şey söyleyeceğim ama vallahi söyleyemiyorum, yemin ediyorum.
Pınar söyle.
Sabah beri ben bir şeyle uğraşıyorum. Yok böyle şey yapmana gerek yok da.
Ne? Neyle?
Sabah beri bir şeyle uğraşıyorum ve hani bayağı bir kötü bir süreçti benim için gerçekten.
Pınar ne oldu? Söyle bana. Benim niye haberim yok?
Sakin ol abi, tamam yok arayamadım seni çünkü gerçekten hani benim hatam ve hani bu hatayı bir şekilde kendi başıma düzeltmeye çalıştım.
Bir söyler misin ne olduğunu? Bak sinirleniyorum şu anda. Ne oldu?
Sakin ol abi, valla sakin ol gerçekten de hani çünkü
Başına ne geldi? Tam sakinim. Sakinim. Ne oldu?
gerçekten aptal kafama tüküreyim. Öncelik olarak bunu söylemek istiyorum.
Ne oldu?
Araba çalındı.
Ne diyorsun? Ha ne diyorsun? Araba çalındı ne demek tam olarak?
Çaldılar. Bizim arabamızı çaldılar.
Pınar ne demek araba çalındı?
Çok ciddi öyle gerçekten de. Ne oldu biliyor musun? En baştan anlatayım.
Sen ciddi misin?
Öncelikle sakin ol. Ben ciddi, çok çok aşırı ciddiyim.
Pınar bu sakin anlatıldı. Ne sakin anlatması? Anlat bakayım.
Bak sakin sakin anlatayım. Şu anda zaten emniyet yani bulmak için şey yapıyor. Seferber oldular. Hani şey yapıyorlar.
Ya.
Ben dışarıdaydım. Ondan sonra arabayı da su almak için park ettim. Dörtlerimi yaktım. Anahtarı üstünde bıraktım. Sonra çıktım.
Anahtarı nasıl arabanın üstünde bırakabiliyorsun?
Ama bak yemin ediyorum
Bu nasıl bir sorumsuzluk?
su alıp gidecek mi? Bak yemin ediyorum sana. Ondan sonra dur bir dakika dinle.
Pınar araba nerede?
Ondan sonra bir gelirim bakarım ki araba yok. Başımdan aşağı zaten kaynar sular indi. Direkt telefonla aradım, polisi aradım. Deli gibi arabamız çalındı, arabamız çalındı.
Evet.
Sonra emniyete çağırdılar. Emniyete gittim. Belge doldurdum.
Ver bakayım.
Şu an arama başlatıldı zaten.
Ruhsat sende miydi? Ben de değil. Arabada mı? Sıçtık. Sıçtık.
Çok polis.
Ne yapacağız Pınar?
Ama şu an
Arabayı alalı daha bir ay olmadı.
Bir şey diyeceğim. Bir sakin olun isterseniz bir su getirelim size.
Sakin sen ne sakini sen? Daha bir ay olmadı. Bu nasıl bir sorumsuzluk?
Ama Pınar'a bir şey
ama abi bir şey söyleyeceğim.
Ya bir şey olmaması ayrı bir konu ama bak daha bir ay olmadı yemin ederim.
Abi
Ben böyle gözümden sakınıyorum. Binerken şey yapıyorum.
vallahi çok özür dilerim.
Ben bir su getireceğim.
Gerçekten benim hatam zaten %100.
Pınar ya senin hatan falan onu geç.
Bak yemin ediyorum ama çok gerçekten çok üzgünüm bunun için.
Ne olacak şimdi?
Şimdi ben polisten arama bekliyorum. Arayacakları beni bir kere aradılar.
Bana su getirsenem.
İşte şu anda kontrol aşamasındayız dediler. Yani EDS'lere vesaire her şeyi kontrol ediyorlar zaten. Yani zaten plaka onlarla direkt bir şey olduğunda direkt.
Marketin önünde kamera falan onları incelediler değil mi?
Evet, onlara baktılar ya.
Allah kahretsin.
Alan belli yani alan belli olduğu an zaten hapis yani başka şey olmayacak. Abi vallahi gerçekten özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Sabahtan beri çok üzgün. Yani o kadar üstüne gitmeyin.
Gerçekten Sanem'le Kadir gördü beni burada.
Pınar ben kendimde değilim.
Yani çığlıklar çığlıklar.
Bak canla başla senle çalıştık, biriktirdik, borca girdik,
Burak.
Abi Allah belamı ki vallahi zaten bunları düşündüğüm için yemin ediyorum yoksa malımın hiçbir değeri yok.
araba aldık.
Ben seninle ortak bir şeyimiz olduğu için zaten bunun şeyini yaşıyorum ve ki gerçekten çok çok ama çok özür dilerim. Ne olursa olsun ben her şeyin telafi edeceğim bu arada. Eğer arabanın başına bir şey gelirse vallahi Ağlama abi, gözünü
Pınar ben bittim şu an.
Burak.
seveyim ya, yapma.
Anneme babama anlattın mı?
Hayır anlatamadım. Vallahi sana zor anlattım, yemin ediyorum. Çünkü anlatamam şu anda. Öyle bir psikolojim. O araba bulunmadan ben asla şu anda kimseye hiçbir şey anlatamam. Sana şu an anlattım. Ya aşkım vallahi ağlama. Ben de ya yemin ediyorum.
Pınar moralim bozuldu bir zahmet yani.
Ya bir gel bir sarılayım valla.
Burak. Peçete getireyim mi? Bak Pınar gerçekten sabahtan beri iki cümleyi bir araya getiremedi burada.
Nasıl anlatacağımı konuşuyorduk zaten. Gerçekten öyleyim.
Biz de bilmiyorduk.
Getirememesi normal senin yani. Kolay değil araba almak. O kadar çalıştık, araba aldık.
Ya abi lütfen.
Araba için üzerine anahtar bırakmak ne ya?
Ya vallahi ağlama, beni de ağlatacaksın abi lütfen.
Ya Pınar sana kızmıyorum ama bu nasıl bir sorumsuzluk ya? Ben böyle bir şey görmedim abi, ne yapacağız ya?
Ya lütfen ya.
Bir daha arayalım polis, karakola falan gidelim.
Ama zaten haber bekliyorum. En son bir saat önce aradılar beni. Birazdan gittim, imzaladım her şeyi.
Sen gittin mi karakola?
Bütün tutanaklar tutuldu, şeyler tutuldu.
Abi delireceğim ya.
Haber bekliyorum abi, yapacak bir şey yok. Bir yakalanacak şerefsiz. O şerefsiz kimse yakalanacak.
Abi ben yerimde duramam, bir şey yapmam lazım.
Ya vallahi.
Bir şey yapmam lazım.
Abi dur vallahi. Biz...
Sanem daha bak bir ay olmadı yemin ederim sana arabayı alalı. Böyle bir şey mi var ya?
Ay abi vallahi sakin ol.
Biliyorum.
Bir yardım edin gözünü seveyim, bir şey yapalım ya.
Ya abi arasınlar zaten. Aradıkları zaman gideceğiz yani, bir şey olacak yani, anladın
Arayıcı.
Nefesim
mı?
Ben mesela
kesildi.
Bulmuş olacaklar.
bizim Ömer'in de motoru çalınmıştı.
Cam açın, bir şey yapın.
Ömer'in de motoru çalınmıştı. Yani onu bulamadılar ama yani belki sizin arabayı bulabilirler belki.
Ya bizimki de bulamazlarsa? Almıştır bir şerefsiz götürmüştür, satmıştır, bir şey yapmıştır.
Hayır satamaz ya.
Parçalarını satmıştır, bir şey yapmıştır.
Ha, öyle bir şey yapamaz. Daha bugün oldu olay.
Nasıl yapamaz lan? Ruhsatı bile içinde arabanın. Bu bizim enayiliğimiz bu arada. Arabada bırakmamamız gerekiyor.
Bu evet bu arada.
Bu çok büyük bir hata yani. Arabada bıraktık şu anda var ya, tamamen suçluyuz. Pınar şok içindeyim. Bak hala kabul edemiyorum. Nasıl oldu şu olay? Bana bir daha anlatır mısın?
Abi al peçete valla. Abi.
Gerçekten oldu mu? Araba çalınmak ne demek?
Vallahi ben de böyle bir şey ilk defa hayatımda başıma geldi.
Arabanın çalınması ne demek?
Ben neye uğradığımı şaşırdım. Ulan bir geliyorum araba yok.
Ha, arabayı aldık, ertesi gün lastik patladı. Şimdi araba çalınıyor. Ne demek araba çalınma?
Yemin ediyorum ya böyle bir şey.
Ne yapacağım? Bana şu olayı bir daha bir detaylı anlatır mısın sen be? Bak hala idrak edemiyorum şu anda.
Tamam. Anlatayım. Şimdi şöyle, ben gittim. Dışarıdaydım zaten, arkadaşımla buluştum ya. Ondan sonra ben de ondan ayrıldıktan sonra boğazım kurudu, bir su alayım dedim marketten yani.
Evet.
Bir marketten alacak indim.
Arkadaşın nerede o sırada?
Ondan ayrıldı o sıra. Sen de taktın.
Tamam.
Ondan sonra ayrıldık. Dörtlümü yaktım. Bak motoru bile kapattım yani. Ondan sonra anahtarı orada bıraktım. Onun anahtarlık yerinde.
O kadar motoru kapatıyorsa anahtarı da alırsın Pınar. Kusura bakma şu an.
Ama onun öyle bir anahtarlık yeri var ki biliyorsun, içine sokmalık. Onu gözüm görmedi inerken. Sonra da dikkat etmedim, basmadım tuşuna inerken kapı tuşuna.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Şey oldu.
Bitirdin beni Pınar şu anda.
Dedim 4 liraya yapınca arabayı almaya çalışmazlar zannettim ama sana.
Sen unuttun mu, bilerek mi bıraktın?
Kesin öyle aynen.
Bilerek.
Ya nasıl böyle bir şey güvenirsin? Nasıl arabayı bırakabilirsin?
Ya o an dalgınlığıma geldi. Yemin ediyorum hatırlamıyorum bilerek mi şey mi ya.
Biz nasıl anneme babama söyleyeceğiz?
Hayır bulacağız, ben kabul etmiyorum ya, bulacağız arabayı.
Yıkılacaklar. O araba bulunacak, ben anlamam.
Bulacağız evet.
Ne yapacağız?
Çok özür diliyorum gerçekten.
Kasko falan bir şey yapmıyor mu?
Kaskoyu aradım.
Hı?
Onlar da polisten haber hani alınmasını bekliyorlar. Bir şey geldiği zaman zaten eğer gelirse onlar karşılayacaklarmış yani başına bir şey gelirse arabanın.
Neyi karşılayacaklar? İçinde bir kere ruhsat varken bir bok karşılamazlar. Bizim hatamız. Onun içine bıraktık ya arabanın.
Ama bu yani bunun içinde bir şey yapsınlar o zaman, ne kadar saçma.
Beynime sıçayım. Niye çantayla geziyorum? Al çantana koy. Of.
Ama valla sakin ol, bulunacak. O araba bulunmadan onu kim yaptıysa ben onu şeye tıktıracağım yani hapise de. Sen merak etme. Bak oku bir daha. Bütün tutanaklar şeyler tutuldu. Ama polis yani ben o kadar ağlarken beni gördüğü için hani sakin ol kardeşim, sana yardım edeceğiz, bulacağız, edeceğiz. Yani emin ol hani yardım edecekler abi.
Öyle öyle seni sakinleştirmek için söylüyorlar.
Gerçek değil mi?
Başımıza neler geliyor ya.
Abi bir şey diyeceğim, bulunmaya da bilir. Hani bunu bu kadar şey yani kendinizi yıpratmayın.
Ama sana bulunur ya, her şeyi belli ya.
Sağ ol Sanem. Yani şu an daha da moralim bozuldu.
Hayır ama benden arabayı alırken plakayı çıkartmadı sonuçta. Çıkarttıysa sonradan çıkartmıştır. O da belki de aklı bile onu kesmedi çıkartmaya. O yüzden kameralara her türlü...
Çok sinirlerim bozuk şu anda.
Bir dakika. Ay, yemin ediyorum arıyorlar. Alo.
Alo merhabalar.
Merhabalar.
Pınar Hanım'la mı görüşüyorum?
Evet evet benim.
Arabanız çalınmış galiba.
Evet.
Şimdi emniyet güçleri olarak araştırıyoruz çalınan arabayı, kameralara falan bakıyoruz.
<laughs> Bir şey bulabildiniz mi?
Fakat şöyle bir şey var Pınar Hanım. Pınar Hanım şöyle bir şey var, dinlerseniz, sözümü kesmezseniz. Şimdi kameralara biz baktığımız zaman arabanın anahtarı içerisinde hiçbir şekilde zorlanma yok. Aynı şekilde ruhsat da arabanın içinde büyük ihtimalle.
Evet zaten ben bunları
Bir bana verir misin? Bana
Yani
söylemiştim.
verir misin? Bir bana verir misin?
tabii ki bu şekilde
Aa.
Alo, alo.
arabayı...
Komiser bey bir şey söyleyeceğim. Araba çalınıyor. Marketin önünde kameralar var orada. O kameralar incelendi mi? Kimliği belirlendi mi? Ne yapacağız biz şimdi? Nasıl bir...
Şimdi şöyle, isminiz neydi bu arada?
Burak. Araba ortak zaten. Hani diğer hak sahibi ben olduğum için şu an ben telefonda konuşuyorum.
Evet, şimdi şöyle bir şey var. Baktığım zaman şahsın yüzü gözükmüyor kameralarda. Ama açıkça şunu söyleyeyim ben size. Araba çalındı diyorsunuz. Madem akrabanız değil vesaire değil.
Yok ya ne akrabası?
Yok yok değil.
Akraba falan değil. Marketin önünde işte çalmışlar.
Yani
Ya zorlama olmasına gerek yok bak. Anahtarın içinde olması zaten şey ama ya bu kasko falan bir araba bulunduktan sonra ya da ne bileyim bir şey olmuyor mu ya? Ne yapabiliriz şu anda? Bak ne konuşacağım bilmiyorum. Pınar al konuş.
Ben konuşayım.
biz güvenlik kameralarına baktığımız zaman normal bir şekilde geliyor ve arabaya biniyor. Lütfen sesinizi yükseltmeyin.
Yok komiser bey estağfurullah yani öyle yükseltmedik. Anlayın biz de çok kötü durumdayız yani. Sonuçta arabamız çalındı. Evet zorlama yok, hak veriyorum. Doğrudur zaten bu bilgi. Buna karşı çıkmıyoruz.
Bulunması için bir şey yapılıyor mu şu anda?
Fakat bulunması için bir işlem yapıyor musunuz?
Sorar mısın?
Bir saniye, ben sizi komiserime aktarıyorum.
Alo Pınar Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Pınar Hanım, şimdi şöyle açıklayayım ben size durumu. Son zamanlarda anlaşmalı bir şekilde araba çalındı gibi gösterilip arabanın parçalarının satılması, arabanın plakasız bir şekilde satılması gibi dolandırıcılık faaliyetleri son zamanlarda çok had safhada olduğu için biz bu araştırmamızı tabii ki yapacağız.
Ne diyor?
Sizin de en yakın zamanda arabanıza kavuşmanız için elimizden geleni yapacağız. Fakat ben size bir polis abiniz olarak şunu söyleyeyim ki umudu yavaş yavaş kesmeniz Gerekiyor gibi gözüküyor şu anki durumda.
Yapmayın polis bey, lütfen gözünüzü seveyim.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Biz böyle bir şey yapacak insanlar da değiliz yani.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Parçalarına kalmadım ben arabanın da. Lütfen yani ben bir hata yaptım. Evet işinde bıraktım anahtarı da. Yani şu anda plakalardan bir şekilde kameralardan izleyin gözünüzü seveyim.
Of.
İlla ki bir şey yakalanmışlardır bunlar ya.
Kaskonuzla görüştünüz mü Pınar Hanım?
Görüştüm.
Dilekçeye eklemişsinizdir zaten kasko numaranızı.
Evet ekledim.
Yani biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Ben ne yaşıyorum şu anda?
Gelişme olması durumunda da size haber verilecektir.
Emniyete.
Biz emniyete gelsek peki bir şey yapabilir miyiz?
Yani çok bir şey değişmez. Zaten sanırım şikayetçi olmuşsunuz şahıslardan. Gelip daha fazla yapabileceğiniz bir şey yok.
Evet öyle.
Bizim ekiplerimizle plakayı verdik. Bir yerde görülmesi durumunda bize haber verecekler.
Bittik, bittik, biz bittik.
Biz de size haber vereceğiz. Bu şekilde ilerleyecek.
Tamamdır, teşekkürler polis bey. Biz haber bekliyoruz. Sağ olun yine de.
Görüşmek üzere. Geçmiş olsun tekrardan.
Teşekkürler. Sağ olun, iyi günler. Ben bir şey asla asla bak ben biliyorum o araba bulunacak.
Pınar ne yapacağız Pınar? Bir şey söyle. Eve şu anda sıçtık. Sıçtık. Bizimkilere ne söyleyeceğiz?
Burak bak para tekrar kazanılır da canınıza bir şey olmaz.
Senem kolay değil ama o kadar biriktirdik, şey yaptık. İki kardeş araba aldık. Pınar'ın sorumsuzluğu yüzünden şu anda biz ne yapacağız?
Ya yemin ediyorum böyle bir şey olacağını bilsem asla su da içmezdim, bir şey de içmezdim. Yemin ediyorum lanet olsun ya benim yapacağım işe de ben ne diyeyim gerçekten.
Arabanın zaten içinde ruhsatın olması bizi bitirdi şu anda.
Bir daha bir şey arayayım mı? Kaskoyu arayayım mı yine? Geliyorum.
Ne yapıyorsun? Pınar haber verelim birilerine ya.
Abi sakın babamlara haber vermeyelim. Şimdi arabanın konumu belli olmuş gibi bir arkadaşımız arayacak bizi ve oraya gideceğiz. Bakalım neler olacak. Ay çok gergin bir ortam. Çok. O kadar üzüldü ki ve çok üzüldüm. Ama iyi oldu ona. Ona iyi oldu.
Pınar, babamın vardır bir emniyet müdürü tanıdığı falan.
Abi. Kasko yine diyor ki yani siz şey yapmadan, haber almadan yapamayız. Çünkü hani ruhsatı kesin görmemiz gerekiyor. İşte araçta mı sizde mi? Ben de şey demedim.
İyi de ama zaten kimliklerimiz bizde. Gittiğimizde arabanın bizim üzerimizde olduğumuz zaten çıkar. Sistemde kayıtlı değil mi orada arabanın bizim üzerimizde olduğu?
Yok ama dedi ya polis bu şey muhabbetine alıyorlar parçaları satıyorlar falan.
Ne yapacağız Pınar? Ya öyle bir şey olursa?
Ay vallahi arıyorlar.
Aç.
Alo.
Pınar Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Arabanız için daha önce konuşmuştuk biz.
Evet.
34 Paris Van Bursa 99 plakalı aracınız galiba.
Evet o. Evet.
Evet, şimdi kameralardan biz tespit ettik arabanızın olduğu yeri.
Heh.
Arabanız Sahra Cedid mevkinde görüntü.
Sahra Cedid belki.
Hadi.
Evet, orada park halinde.
Ha?
Ben sizlere konumu şimdi ileteceğim.
Hadi gidelim.
Tamam.
Bizim diğer arabayla gidelim.
Tamam hemen geliyoruz biz de. Tamamdır orada görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Allah aşkına hemen gidelim.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Tamam, teşekkürler.
Telefonum nerede?
Hoşça kalın.
Şey yapalım Burak. Sen arabayı alma. Bu halde kullanma.
Tamam ben şu dosyayı da alayım ne olur ne
Sen bu
Tamam.
olmaz.
halde kullanma. Ben götüreyim sizi.
Tamam.
Tamam olur.
Tamam birlikte
Aa,
Sizi ben götüreyim.
gidelim o zaman.
onu da al, onu da al.
Tamam.
Kimliğin falan her şeyini yanına al Pınar.
Dur her şeyimi hemen bir ceket alayım geliyorum hemen.
Hadi. Sen de geliyor musun bizimle?
Hadi birlikte.
Tamam. Tamam. Anahtarı. Allah'ım lütfen. Lütfen.
Hadi Allah'ım lütfen. Hadi.
Bulundu, bulundu, bulundu. Hadi gidelim.
Pınar hadi gelin, asansörü çağır.
Geldim, geldim.
Çabuk.
Şimdi arabaya gidiyorum.
Of, hadi.
Hadi bakalım. Ay yemin ediyorum buldular galiba arabayı ya, şaka gibi.
Ay inşallah inşallah.
İnşallah öyledir. Diğer asansöre de mi baksam?
Hadi ya hızlı ya.
Şunu da bir çağırayım.
Çağırsana.
Geldi mi?
Gel gel.
Tamam siz de onunla inin, biz de bununla inelim. Ay arkadaşlar. Çok iyi gidiyor, çok iyi gidiyor. Allah'ım inşallah var. Ne sürprizlerim var ona. Ne sürprizlerim var. Ne yaşayacaksın Burak bilir şimdi sen. Sadece bekleyin. Şimdi ekiple oraya gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz. Konuma 6 dakika gösteriyor zaten.
Pınar şimdi araba sabit miymiş?
Bilmiyorum abi, park halinde dedi. Göreceğiz işte, bakalım bir gidelim de.
Yani attıkları konum şu an geniş bir alanı kapsıyor.
Evet bakacağız artık.
Hayır şu arabayı öndeki düz.
Bir şey söyleyeceğim Pınar, araba sabit diyorsun ya bir şeylerini çaldılarsa içinden eş.
Buradan sağdan girecektik sanki ama.
Eyvah.
Buradan U atabiliyor muyuz?
Ne yapacağız ya?
İleriden döneriz, ileriden.
Trafiğe soktu bizi bu şey ya.
Kaç dakika gösteriyor Pınar?
Bir 7 dakika gösteriyor galiba. Tamam abi ya. Gittiğimizde orada olacak araba, sen merak etme.
Tamam konumu tespit ettiler de ya hareket ederse?
Bulacağız.
Böyle bir şey mümkün mü?
Bilmiyorum ki ya.
O zaman
Sonuçta polisler de gelecek oraya.
Gitmiştir zaten bence polis.
Aynen öyle.
Polisler gitmiştir bence.
En yakın ekibi gitmiştir aynen oraya. Biz de zaten gideceğiz hemen.
Umarım şu işi atlatırız düzgün bir şekilde, bir şey olmadan ya.
Of ya. Buradan direkt bence U atsak geri olduğumuz yer.
Of ya.
Oradan sağ, sol yapsak.
Ya zaman kaybı. Ne yapacağız?
Bence U at Kadir ya. O az önceki gösterdiği yer daha kolaydı.
Hadi ruh at ya.
Şu önümüzdeki. Ha.
Acelemiz var hadi. Hadi kardeşim yürü. Pınar nereden?
Şuradan sol yapacağız.
Buradan, şuradan.
İnşallah oradadır abi ya. Ya yoksa?
İnşallah Pınar, inşallah, inşallah.
Ne yapacağız?
İnşallah.
Buralardan ileriden sağ yapacağız ama birazcık daha var sanki. 150 metre mi diyor? 200 metre. 200 metre sonra sağ. Bu sokağı geniş olarak gösteriyor arkadaşlar.
O ne demek? Ne yapacağız?
Yani ineceğiz, yürüyeceğiz.
Tam bir konum göstermiyor.
Aynen tam göstermiyor. İnelim yürüyelim bence.
Ne yapacağız? Öyle bir şey
Park edelim sağ.
park etmemiz
dağılalım bence öyle bir şeyde.
Evet evet.
lazım arabayı.
Ben Sanem'le giderim. Siz de Kadir'le olursunuz. Dağılırız, öyle ararız arabayı.
Tamam olur. Daha iyi olur aynen.
Polislerden haber gelmesini beklemeyeceğim.
Polisi gördüğümüz yerde birbirimizi arayalım Pınar, tamam mı?
Aynen tamam, direkt direkt arayacağım.
Kadir ne diyorlar? Aynen.
Şurada aynen sağda bir yerde duralım. Ondan sonra aramaya çıkalım.
Haberleşelim lütfen.
Tamam tamam.
Ama burası otopark.
Tamam o zaman biz Sanem'le gidelim.
Tamam.
Biz de yan sokaklara bakalım. Siz de bu konuma bakın, bu sokağa.
Tamam. Tamam.
Bir şey olursa haber verin, tamam mı?
Haberleşiyoruz Pınar, haberleşiyoruz. Tamam.
Geliyor mu araba bir şey? Arkadaşlar. Ay çok iyi oynuyoruz, çok iyi oynuyoruz. Abim var ya aklını kaybetti, aklını. Biz şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Arabayı aldıktan sonra önlerinden geçeceğiz. İşte planımız burada devreye giriyor. Bakalım hadi arabada görüşürüz. Allah'ım ben bunu kaybetsem ben de kafayı yerim. Hani abimi geç abime. O kadar katılıyorum ki bu konuda. Kıyamam, aklını aldım ama.
Nasıl ama?
Nereye baksak ya? Konum da geniş konum yapmışlar. Şu sokağa bir gidip bakalım.
Ay bakalım acaba yüz ifadesi ne olacak? Onu o kadar merak ediyorum ki. Beni görünce arabada ne tepki verecek?
Nerede ya? Bir de yana bakalım. Bakalım her yere bakalım. Şimdi polisler gelene kadar mecbur. Abi aldılar arabanın içinden bir şeyleri. Hurda yapıp bıraktılar. Pınar'ı arayacağım.
Abim arıyor. Alo. Yok abi arıyorum daha. Ya geleyim mi yanınıza? Ne yaptın? Tamam ben de arıyorum. Tamam merak etmeyin.
Polisler aradı mı? Konum falan attı mı?
Yok atmadılar ama gelecekler ya. Ben inanıyorum gelecekler yakında. Tamam canım hadi tamam biz de hadi bay bay. Evet. Vakit tamamdır. Yola çıkılsın arkadaşlar. Hala aynı sokaktalarmış ve arıyorlarmış. O zaman hazırsak gidelim mi yavaştan? <laughs> Çok iyi ya, çok iyi. Hemen şunu döndürelim kameramızı. O zaman gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet, şimdi dönüyorum. Onların önüne çıkacağız birazdan. Geçiyorum. Burada, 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 burada.
Dur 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 hızlanma. Aa, geliyor geliyor.
Geliyor!
Dur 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 dur.
Az önce bir tavuk geçti, gördün mü?
Bizim araba.
Ciddi mi diyorsun?
Dur yakalandık. Gülümse çekiyorum. <laughs>
Kahretsin. Allah kahretsin.
Ay şu arabayı durdurmam lazım.
Video çekiyor. Video çekiyorsun.
Yap yap.
Allah sizi kahretsin. Pınar, sana yazıklar olsun. Of. Allah'ım çok şükür.
Abicim. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şu anda arabanın içinde gerçekten anahtarımı bıraktım. Umarım bir şey olmaz ama.
Al onu, al onu.
Bir şey söyleyeceğim. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında canım abicim?
Kalbimi bir elle be Allah aşkına.
Bir şey söyleyeceğim. Öyle kışkırtma yapılmaz, böyle kışkırtma yapılmaz.
Seni Allah cezanı vermesin.
Sen beni deliler hastanesine kapatıyordu arkadaşlar. Az daha biliyorsunuz ki. Ama bunun üstüne ne yapabilirim, ne yapabilirim?
Bunu bulmam lazım.
Yeni arabamızı çaldırabilirim fikri.
Allah'ıma çok şükür. Ay neyse ki videoymuş ya.
Ay canım benim canım. Ay sen hep sahip çık. Vallahi çalacaklar şimdi.
Al işlerin anahtarı kurban olayım.
Yemin ediyorum kışkırtma gerçek olacak. O kadar korkuyorum ki.
Kitle. Kitle kapıyı.
Abim benim canım canım.
Bitirdin beni, bitirdin var ya. Bugün de kalp krizi geçirmedim Allah'ıma binlerce şükür olsun.
Ay nasıl koşarak geldin. Altıma ettim yemin ediyorum gülmekten.
Aa çok kötüyüm.
Ay nasıldı bu?
Pınar, Pınar, Pınar.
Ay abi.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bunun öcünü yemin ediyorum.
Ben sana bir şey...
Yeni almıştım. Yeni almıştım. Ben bunun altında kalmam.
Abi sana bir şey söyleyeceğim. Gerçekten aklını ve kalbini çıkarttığım için çok özür diliyorum. Ama bunu hak ettin günün sonunda.
Göreceksin sen. Ben fazla bir şey söylemiyorum.
Günün sonunda.
Göreceksin sen.
Neyini göreceğim ya?
Göreceksin sen.
Bunu hak ettin işte.
Ay.
Ve bunu hak etmedim arkadaşlar. Sarıl arabana, sarıl. Kavuştun arabana.
<laughs> Çok korktum.
Bir şey söyleyeceğim. Şaka maka böyle bir şey olsa benim yemin ediyorum aklım çıkardı.
Çok korktum.
Abime hak veriyorum o yüzden.
Çıktı zaten aklım.
Vallahi özür dileyeceğim ama dileyemiyorum arkadaşlar.
Yo yo tam dileme sıkıntı yok.
Karşılıklıydı.
Ama şunu bil Pınar.
Ama mükemmel değil miydi? Bana bir söyler misiniz? Bana bir söyleyin. Bana bir alkış.
Hani Sanem de çok iyi bir oyuncu bu arada falan.
Sen yazıklar olsun. Of ya. Ama şu an nefes alıyorum.
Adını yazmışım daha da yazabilirim. Ne olur. <laughs> Aşkım gülümse işte, çektik seni. Çok güzeldi bence. Aklını aldık abicim.
Evet fark ediyorum.
Evet.
Ama bunu unutma Pınar, bunun ucunu çok pis alacağım, tamam mı?
Hadi hadi alırsın alırsın.
Tamam mı?
Arkadaşlar bu güzel kışkırtmayı izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Umarım beklentileriniz karşılanmıştır ki bence kışkırtma denilince de biz iki kardeş fenayız değil mi?
Göreceksin sen. Göreceksin.
Hadi hadi geç yan koltuğa, hadi gidiyoruz. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın aşklarım. Hepinizi çok seviyorum ve çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi beni gidiyoruz.